Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Kaç kez bir parfüm almışsınızdır, eve gelmişsinizdir ve ya bu sanki mağazada daha güzel kokuyordu demişsinizdir. Ya da bir kokuya bayılıp bir saat sonra hiç kalmadığını fark etmişsinizdir. Hepimizin başına geliyor. Bugün bu işi çözüyoruz. Parfüm dükkanlarında kendinizi kaybolmuş hissetmeyin diye parfüm alırken nelere dikkat etmeliyiz sorusunun cevabını tüm incelikleriyle bu videoda anlatıyorum. Hazırsanız mükemmel parfümü bulma yolculuğuna çıkıyoruz. Parfüm mağazasına girdiğinizi varsayıyorum ve şimdi size madde madde tam sizlik parfümleri seçmenizi sağlayacak ipuçları veriyorum. Kural bir. Burun yorulmasını önle. Bir kere de on farklı parfüm denemeye çalışmayın. Burnunuz üç dört koku, sonra ne kokladığını şaşırır ve yorulur. Favorilerinizi seçin, diğerlerini başka bir zamana bırakın. Kural iki. Kahve molası efsanesi. Mağazalarda hep kahve çekirdeği görürsünüz. Bu bir efsane değil, bir nevi burun reset düğmesi. Birkaç koku denedikten sonra kahve koklamak burnunuzu nötr hale getirir ve diğer kokuyu daha net algılamanızı sağlar. Türkiye'de bu tarz jestleri çoğu mağazada göremesek de siz yine burnunuzu dinlendirmeye çalışın. Kural üç. Cilt üzerinde deneyin, kartta değil. Parfümün kart üzerindeki kokusu ile sizin cildinizdeki kokusu çok farklıdır. Bu, kimyanızın devreye girdiği yerdir. Parfümün asıl karakterini anlamak için her zaman bileğinize veya dirseğinizin iç kısmına sıkın. Öncelikle aceleniz yoksa hemen apar topar bir parfümü beğenip almayın derim. Çünkü parfümlerin kokuları zamanla değişebilir ve bunlara da alt notalar denir. Şimdi size neden parfüm alırken acele etmemelisiniz onu anlatacağım. Birinci adım, üst notalar. İlk izlenim. Bu, parfümü ilk sıktığınızda burnunuza gelen en uçucu kısımdır. Genellikle limon, bergamot gibi ferah kokulardır. Yaklaşık on beş dakika sürer. Sakın bu aşamada karar vermeyin. İkinci adım, orta notalar. Parfümün ruhu, üst notalar kaybolduktan sonra ortaya çıkan, parfümün ana karakterini belirleyen kısım. Çiçekler, meyveler, baharatlar genelde bu aşamadır. Üçüncü adım, alt notalar. Kalıcılık ve imzası. Bu kısım, parfümün en ağır ve kalıcı kısmıdır. Vanilya, amber, odunsu kokular buradadır. Parfümün cildinizde en son kalan kokusudur. Yani dostlar, bir parfüm alacaksanız mağazadan çıktıktan sonra en az iki üç saat bekleyin. Eğer alt notaları hala seviyorsanız ve koku kalıcılığını koruyorsa işte o zaman doğru koku o olabilir. Parfümlerde dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli nokta, parfümlerin ortama veya mevsime göre uyumudur. Mesela tam anlamıyla yazlık olan bir parfümü kışın kullanmak isterseniz o parfümden istediğiniz verimi alamazsınız. Çünkü ne hava şartları ne ambiyans bunun için uygundur. Yanlış mevsimde kullanılan parfüm doğru tonda bir kıyafet giymemek gibidir.
Kış, sonbahar. Soğuk hava kokuların yayılımını yavaşlatır. Bu yüzden daha yoğun, sıcak ve ağır vanilya, amber, baharatlar, odunsu gibi notalara yönelmeliyiz. Yaz, ilkbahar. Sıcaklık kokunun çok hızlı yayılmasına neden olur. Bu yüzden daha ferah, narenciyeli ve hafif kokular tercih edin. Ofis, kapalı ortamlar. Çok yoğun ve patlayan parfümlerden kaçının. Çevrenizdekileri rahatsız etmeyecek, daha yumuşak ve zarif kokular seçmek nezakettir. Ve kapanışa geçmeden önce size parfüm seçerken kalıcılıkla alakalı ufak bir tüyo vermek istiyorum. Herkes parfümlerin etiketinde yazan E D P, E D T veya E D C simgesinin ne anlama geldiğini merak etmiştir. Bu kısaltmalar size parfümünüzün ne kadar kalıcı olduğunu açıklıyor. Eau de Cologne, E D C, resmen kolonya gibidir. Kokuları on beş dakika bile tende kalmaz diyebilirim. Eau de Toilette, E D T ise daha çok kalıcıdır. Ama en kalıcısı değildir. Tende üç ila beş saat arasında bir kalıcılık sağlar. Eau de Parfum, E D P, bizlerin en sevdiği türdür. Bu parfümler çok kalıcı parfümlerdir. Bilimsel olarak tonda sekiz ila on saate kadar kalabilirler. Yani parfüm alırken bu tarz ufak detaylara da dikkat etmeniz sizin için iyi olur. Kimse gidip üzerinde on beş dakika kalacak bir parfüm satın almak istemez. İşte bu kadar. Artık parfüm alışverişine çıktığınızda elinizde net bir yol haritası var. Acele etmeyin, cildinizde deneyin ve alt notaları bekleyin. Siz en çok hangi notaları seviyorsunuz? Odun mu, çiçek mi, yoksa tatlı mı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu rehber işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki bir sonraki parfüm veya bakım videosunu kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.